Selam. Yepyeni bir imajımla karşınızdayım. Oysa ki daha 2 gün önce bunlar yoktu ve artık varlar. Gerçekten kahkül aşığı bir insan olabilirim. Lisede yaklaşık 2, 2,5, 3 yıl falan kahkül kullanmıştım. Ve o zamanlar gerçekten aşırı seviyordum ama insanlar hep diyordu ki yani bence yapma ya da işte bence çok yakışmıyor falan diyorlardı fikirlerini sormuyor olmama rağmen. Ama şimdi kapattım kulağımı ve kestim ve bence çok güzel oldu. Ben kendime kahkülü çok yakıştırıyorum. Bu arada biraz şekli bozuldu şu an. Normalde birazcık içe kıvırmıştım ve biraz havada duruyordu şu an. <laughs> Düzeltmeye çalışıyorum bir yandan konuşurken. Biraz sanki kendi bildiklerini okuyacak gibiler. Önemli değil. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben kendime kahve yaptım. Bugünün ikinci kahvesi bu. Ve bir bol kasesi hazırladım. Yoğurt. İçerisine vişne koydum. Biraz granola var, yulaf var, fıstık ezmesi var, üzüm var, Hindistan cevizi var. Tekrar göstereyim. Biraz sohbet edeceğiz. Kahvemi içeceğim. Sonrasında da birazcık belki ajandamı doldururuz ya da ajandalardan falan bahsederiz diye düşünüyorum. Bugün de hava yağmurlu. Çok güzel aslında. Yani yağmurlu havalarda evde tek olmayı çok seviyorum. Ve yağmurlu havaları romantize etmeyi çok seviyorum. Ve bunu neden video kaydına almayayım dedim. Ve videoyu açtım. Tam da aslında uygun bir vakit yani şu an. Güne çok iyi başlamadım aslında. Çok gergindim, çok sinirliydim. Bugün genel çok öfkeliyim ve çok tahammülsüzüm. Ama yani bunun farkında olduğumdan kaynaklı olarak bunu durdurmaya çalışıyorum sürekli. Yani sakin olayım, bu tepkiyi vermemeliyim vesaire diye. Özellikle kardeşimle biraz önce evde yalnızdık. Gerçekten o da çok sıkılıyor, ben de çok sıkılıyorum. Yani onu eğlendiremiyorum. İstediği şeyler hep böyle teknolojik şeyler. Yani televizyon izlemek istiyor falan. Oyalayamıyorum falan filan. Gerçekten biraz zorlandım. Ama şu an bir arkadaşına gitti kardeşim. O yüzden ben de dedim ki tamam, ben de kendim için bir şeyler yapayım ki bu gerginliği olabilecek en minimum düzeyde hissedeyim. Çünkü muhtemelen yarın ya da bir sonraki gün regl olacağım. Bunu çok iyi hissediyorum yani gerçekten. Neler yapıyorsunuz? <laughs> Kısa bir güncelleme geçeyim kendimle ilgili. Bir önceki videoda bir 4 tane kitap göstermiştim. Yeni aldığım kitapları ve bunları okuduktan sonra size yorumlarımı paylaşacağım vesaire diye kendime söz vermiştim. Ben de hepsini okuduktan sonra yorumlarımı paylaşayım değil de Okudukça yorumlarımı paylaşayım diye düşünerek bu kitabı okudum ve hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu kitap bir günde falan bitti. 55 sayfalık bir kitaptı zaten. Üzerine biraz konuşmuş olabiliriz belki bir önceki videoda. Yani şöyle başladığımda hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bir aslında genç bir ergenin ağzından yazılmış bir kitap bu. 16-17 yaşlarında ve çoğu şeyi yeni deneyimleyen bir ergenin ağzından yazılmış bir kitap. O yüzden Monsieur İbrahim'le olan iletişimi, sohbeti ya da paylaşımları, yani paylaştıkları o vakit bile o kadar güzel yazılmış ki, o kadar güzel ifade ediyor ki Momo, ana karakterimizin ismi Momo. O yüzden bu kitabı çok sevdim. Yani 55 sayfalık bir kitaptan alabileceğim maksimum verimi aldığımı düşünüyorum. Bunu çok abarttın diyenler oldu TikTok'ta. Yani bu kadarına gerek yok falan diye. Ama bilmiyorum, beni etkiledi. Muhtemelen gerçekten ihtiyacım vardı böyle bir şey okumaya, böyle sıcak duyguların olduğu bir kitap okumaya. O duygular gerçekten bana çok geçti. Yani ben hissettim onu. O yüzden bu kitabı beğendim. 55 sayfa gerçekten sizden bir şey götürecek bir sayfa sayısı değil. Yani ne zamanınızı çok alacak, maddi olarak sizi yoracak bir kitap değil. Ne kaybederim diyerek başlayabilirsiniz. TikTok'ta çok abarttım gerçekten <laughs> tepkilerini aldıktan sonra sizi çok yükseltmek istemem ama ben çok sevdim. Yani gerçekten bana güzel şeyler hissettirdi. Hem buruk bir mutluluk hem kıpır kıpır bir mutluluk hissettim. Yani mutluluğun birkaç versiyonunu hissettim bu kitabı okurken. O yüzden öneriyorum. Şimdi geçelim birazcık ajanda konusuna. Ben ajanda olarak Biraru'yu kullanıyorum. Daha önce bir tane ajanda videosu çekmiştim ve orada bayağı ayrıntılı bahsetmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Ama burada da çok kısa bahsedeyim. Biraru'nun tarihsiz ajandasını kullanıyorum ben. Ben bir tane sayfasını göstereyim. Böyle kutucuk şeklinde sayfaları ve bunları doldurmak gerçekten çok keyifli. Şuraya bir şey yapıştırıyorsunuz, şuraya yazıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz, buraya yazıyorsunuz ya da şu ortaya yapıştırıp çevresine yazabiliyorsunuz. Yani böyle burayı o kadar farklı şekilde doldurma seçeneğiniz var ki. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Ben genelde tüm kutucuğu doldurmaya çalışıyorum. Çünkü koskoca 24 saatte bu kutucuğa sığdırabileceğim kadar bir şeyler yaşamışımdır diye düşünerek böyle gün sonunda ya da işte hafta sonunda böyle burayı dolduracağım zaman oturup o günü tekrardan hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamayınca da çok gıcık oluyorum. Çünkü o gün yaşadığım şeyler kayboldu ve gitti diye düşünüyorum. Zaten benim ajanda tutmamdaki motivasyonum daha çok günümü planlamaktan ziyade o gün yaşadığım şeyleri kaydetmek. Çünkü anılar gerçekten kaybolup gidiyor. Şöyle özetleyeyim. Diyelim ki o gün hiçbir şey yapmadınız. Bomboş bir gün geçirdiğinizi düşünüyorsunuz. Belki boş değil ama size boş gelen bir gün geçirdiniz. Ve onu kaydetmediniz. O gün kayboldu ve gitti. Geçmişte kayboldu. Gerçekten geçmiş zaten kayboluyor. Sürekli gidiyor, unutuluyor. Olumsuz şeyler hatırlanıyor belki ya da çok çok olumlu şeyler hatırlanıyor. Ama ben onu istemiyorum. Yani ben çok basitçe sadece tüm gün evde olduğum, yemek yediğim, bir şeyler izlediğim, hiçbir verimli iş yapmadığım o günü bile kaybetmek istemiyorum ve onu kaydetmek istiyorum.
Bu kadar. Aslında benim tek motivasyonum bu. Bu ajandayı kullanırken. O yüzden bazen boş haftalar gördüğümde orası dolu olmalı vesaire diye bir motivasyonla üzülmüyorum aslında. Yani orası artık dolu değil. Burayı da boş bıraktım, hiç estetik gözükmüyor vesaire algısıyla değil de sadece o hafta yaptığım şeylerin hepsi kayboldu ve geçmişte kaldılar artık gibi düşünüyorum. Beni üzen şey bu oluyor eğer ajandamda boş bir sayfa, boş bir hafta varsa vesaire. O yüzden boş bırakmamaya çalışıyorum. Şimdi boş bıraktığım bir gün varsa, bir hafta varsa bunu dolduralım istiyorum. Zaten son bir hafta hiç doldurmadığım için boş bir hafta var. En son 25 Eylül'de kalmışız ve şu an 3 Ekim'deyiz. Arada telefonumdaki fotoğraflardan yardım alacağım. Çünkü o gün ne yaptığımı o günkü çektiğim fotoğraflardan hatırlayabiliyorum. Ya da erkek arkadaşımla olan konuşmalarımıza bakıyorum o gün neler yapmışım diye. Çünkü orası da aslında o konuşma da benim için bir günlük gibi bir şey. Çünkü her an, her an konuştuğumuz için güzel oluyor. Ve ben her hissettiğim şeyi anlık olarak onunla paylaştığım için iyi bir yardımcı oluyor bana o WhatsApp konuşmaları. Konuşurken bunu yemeyi unuttum. Tadına bile bakmadım, çok merak ediyorum. Böyle bir şey almıştık Rossmann'dan. Aslında kitap ayracı olarak da kullanıyorum ama yapıştırıyorum da sticker gibi. Çok tatlı. Burada kupam da çok tatlı değil mi? Burası boş mesela. Burayı dolduracağım. Ve bugüne kadar gelmemiz gerekiyor. Buraları da dolduracağım. Kutucukların hepsi %100 dolmak zorunda değil tabii ki ama beni tatmin ettiği sürece <laughs> sorun yok yani. Bugün cuma olduğuna göre ilk önce aslında bu haftayı doldurmakla başlayacağım. Çünkü hatırladığım şeyleri hemen yazmak istiyorum bu haftayla ilgili. Geçen haftadan pek bir şey hatırlayamadığım için dediğim gibi birazcık telefona bakmam lazım. O yüzden ilk önce hatırladığım şeylerle başlamak istiyorum. Zaten hemen salı gününü doldurdum. Çünkü salı günü kitabı okuyup bitirdiğim gündü. Ne kitapmış ya. Ne kadar çok bahsettim her yerde. Çıkaramıyorum ya. Galiba bu cımbızlardan almam lazım. Ucu ince cımbızlar satılıyor ve hep böyle ajanda videolarında görüyorum. Stickerları falan böyle cımbızla tutup çekiyorlar. Benim de onlardan bir tanesine ihtiyacım var gerçekten.
Biraz bant yapıştıracağım. Sayfanın aurasını anında değiştiriyor bu bant. Yapıştırdıktan sonra göstereceğim, merak etmeyin. Keşke bir tane daha kameram olsa, ben yaparken siz de beni izleseniz. Ama tek bir kamera olduğu için hem kendimi çekiyorum hem daha sonrasında burayı çekiyorum falan. Ertesi günü mesela ofis aşırı soğuktu, bundan bahsedeceğim. Ve yani neredeyse öğlene kadar klima açılmadı. O yüzden donduk. Ondan bahsedeceğim. Biraz odanın rengi açıldı. Güneş çıktı çünkü yağmur durdu. <laughs> Keşke videoya bu renkte başlayabilseydim. Her neyse. Şu an okuduğum kitaptan bahsetmeyi unutmuşum. Ajandayı doldururken bunu fark ettim. Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğunu okuyorum. Çok tatlı bir kitap bu da. Çok güzel bir şekilde başladı. Bu da çok kısa ama şu an bu kitaba başladığım 3. günümdeyim. Ona rağmen hiç ilerleyemedim. Yani 20. sayfadayım. Çünkü oturup başına doğru düzgün okuyamadım bu kitabı. Bir otursam akacak gidecek biliyorum. Çünkü zaten aynı yazar. Monsieur İbrahim'le aynı yazar tarafından yazılmış. Bu da akacak gidecek dediğim gibi ama bir oturup okuyamadım. Yani bugün aslında müsaitim. Videoyu çektikten sonra ve ajandamı doldurduktan sonra muhtemelen buna yoğunlaşabilirim. Neyse, planlamayı bir şekilde yaparız. Beni TikTok'tan da takip ediyorsanız eğer, Temu'dan bir alışveriş yapmıştım ve bir sürü sticker almıştım. Çiçek sticker'ı. Onları göstereceğim. Böyle bayağıca var. Birçoğunu kullandım ama elimde olanları göstereyim.
Şunlar çok güzeller ya. Gerçekten ben çiçekleri çok seviyorum. Düşünsenize o renk pigmentleri, yani mesela şöyle mor bir çiçek. Yani şöyle pembiş çiçekler, yeşil yapraklar falan. Gerçekten benim devasa hoşuma giden renkler. Ve çiçekleri çok seviyorum. Özetle çiçekleri çok seviyorum. Sayfanın renkleri biraz karışık oldu. Normalde tek renk seçerek ilerlemeye çalışıyorum ama bu sefer bunu yapamadım. En çok bozan şey bant oldu bence. Simli bir bant yapıştırmıştım ya. Böyle bir şey yapacağım. Hemen gösteriyorum size. Bir dakika. Bu kutucuk aslında dün için yani <laughs> 2 Ekim. Bunu bu şekilde yapıştıracağım. Daha sonra üstüne de bu çiçeği yapıştıracağım. Bu çiçeğin bu arada şu kısımları yani göründüğü gibi şeffaf ve güzel gözükeceğini düşünüyorum. Zaten yazacaklarım da buraya yeter. Yani bu alana yeter diye düşünüyorum. Ama galiba bu çiçek yerine farklı bir çiçek seçeceğim. Daha böyle yeşillikli olan bir çiçek. Çünkü sayfada yeşil ağırlıklı oldu. Az önce söylediğim gibi. Ups. Kesip yapıştırma işini biz nasıl gerçekten küçük yaşlarda bıraktık? Niye yaptık bunu bilmiyorum. Şimdi çiçek seçiyorum. Şöyle bir çiçeğimiz var. Yeşil ağırlıklı. Daha yeşil. Böyle bir şeyim var. Bu uyar mı? Bunu pek sevemedim. Biraz yeşilleri koyu. Böyle bir şey var. Bunu deniyorum. Çok kalabalık ya bu da. Daha sade bir şey yok mu? <laughs> Şöyle bir şey var daha sade, bakalım. Bence okey gibi ya. Çok fazla düşünmüyorum. Hemen çıkarıp yapıştırıyorum çünkü daha arka sayfaya geçmedim. Ve çok uzun bir video da olsun istemiyorum. O yüzden bence gayet <laughs> güzel oldu diyeceğim. Bakacaksınız şimdi. Buna mı güzel oldu diyor bu kız falan. Gösteriyorum. Böyle gözüküyor şu an. Ama birazcık doldurayım. Ondan sonra yorumunuzu yapın. Hatta burası için de sadece stickerları yapıştırayım. Şu an tabii günümüz bitmedi. O yüzden doldurmayacağım burayı. Ama buradaki stickerları yapıştırabiliriz bence. Yapacağım şimdi.
2 Ekim'de biz ofisteyken deprem olmuştu. Ondan bahsediyorum. 5.3 Marmara Denizi'nde bir deprem oldu ve ofiste gerçekten çok hissettik. Maraş depreminden sonra kendimi çok garip hissediyorum deprem konusunda. Çünkü çok korkuyorum. Deprem olduğu an tansiyonum bence sıfıra falan düşüyor. Çünkü kalkamıyorum yerimden ve bacaklarımın böyle uyuşuyor, hissetmiyorum yani. Yine aynı şey oldu ofisteyken ve böyle gözlerimi kapattım, bekledim sadece. Çok uzun sürmedi gerçekten. Ben 3-4 saniye falan sürdü. Yani böyle sarsıldık ve durdu hemen. Ama galiba 10 saniyeden fazla sürmüş. Çok bu arada haberleri de okumadım. Yani Twitter'ı sildim ben telefonumdan, beni kötü etkilediği için haberler. Bu konuda bir şeyler yapmam gerekiyor. Yani donuyorum sadece ve ağlıyorum falan. O kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Keşke hani direkt aksiyon alabilsem o sırada. Çünkü deprem olduğunu hissettiğim an kaçıyor olmam lazım ya da bir yere sığınıyor olmam lazım. Ama maalesef böyle. Evet, burayı doldurdum. Böyle gözüküyor şu an. Araya açıp doğru düzgün çekeyim dedim. Şu an mükemmel gözükmüyor bence. Daha güzel sayfalar yapmıştım ama yine de güzel gözüküyor. Galiba ben videoyu burada bitireceğim. Bu sayfanın tamamını yapmış bulunduk. Bugün de olduğumuz için henüz burayı doldurmuyorum. Burası özet kısmı. Ben artık bu kısmı haftanın özeti başlıklarıyla doldurmaya çalışıyorum. Bütün haftayı bitirdikten sonra buraya haftanın özetini yazıyorum. Hatta bununla ilgili TikTok'ta bir içerik de çekiyorum. Yani haftanın özeti şeklinde. O hafta ne kadar okudum, nerelere gittim, neler izledim, neler tükettim vesaire gibi. Böyle basit başlıkta <laughs> neler yaptıysam onlarla ilgili böyle bir paylaşım yapıyorum. Şimdilik bu kadar olsun benden. Böyle videolar çekmeyi çok seviyorum. Keşke dediğim gibi birkaç tane kameram olsa da, yani birkaç tane telefonum olsa da bir kısmıyla ajandayı göstersem, bir kısmıyla da beni görseniz. İleride onlar da olur inşallah diyelim. O yüzden beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada 2026'da kullanmayı planladığım ajandalar, defterlerle ilgili de bir tane video çekmek istiyorum. Hatta 2026'da kullanacağım haftalık ajandayı sipariş ettim yaklaşık 2 saat falan önce. Ama gelmesi uzun sürecek. O yüzden çok sabırsızım bu videoyu çekmek için. Çünkü ilk defa farklı bir şey deneyeceğim ve her neyse bu videoda çok bahsetmeyeceğim tabii ki. O videoyu bekleyin. Kargom elime ulaşır ulaşmaz müsait bir zaman bulursam hemen 2026'da kullanacağım defterler, işte ajandalar videosunu çekeceğim. Kullanacağım defter için çok heyecanlıyım ve bilmiyorum. Her neyse. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.